Şimdi Gümüşhane'den Trakya'ya gideceğiz. Bakın köylüyü toprağından nasıl ediyorlar.
1877-78'de buraya gelmişik, devlet tarafından yerleştirilmişik. Arazilerimizi ekiyoruz, biçiyoruz.
İnsanlar bunca yıl yaşamış, toprakları kollamış, ekmiş, dikmiş. Topraklarımıza bize tapu verilmeye kalkıldığında tapu al diyorlar. 600 bin liraya hiç kimse alamaz bu tapuları. Bizim yaklaşık 70 dönüm yerimiz var. 40 milyon lira. Devletin verdiği fiyatla bu 70 dönüm yeri kim alabilir? Kaç kişi alabilir?
İstanbul'da Silivri Danamandıra köyünde 3 kuşaktır ektikleri, biçtikleri tarlalar için istenen tapu bedelinin altından kalkmaları mümkün değil köylülerin. Hazineye ait tarlaları peyderpey tapulaştırılıyor. 3 yıl önce bir dönümü 55 bin liraydı. Bugün 600 bin lira talep ediliyor. Tapu bedelindeki artış 3 yılda %990. Köylüyü toprağından ediyorlar. Onların alamadığı tarlaların yeni sahiplerinin ise hayvancılıkla, çiftçilikle hiç ilgisi yok.
3 yıl önce 55 bin liraya geldi tapularımız. Şu an 600 bin liraya geliyor.
İstanbul'dan gelen parası olan birileri gelip alıyor. Ranta açılıyor burası. Hayvancılığı bitirdiler, tarımı bitirdiler.
Adı üstünde hayvancılığın merkeziydi Silivri Danamandıra. Ancak hem Danamandıra hem de çevresindeki köyler tapu sorunu yaşıyor uzun süredir. Tarlalar için tapulaştırma yapıldığında çok yüksek bedeller isteniyor köylüden. Danamandıralı Şaban Beleş dedesinden babasından kalan bu tarlada yıllardır hayvanları için arpa ve yulaf ekip biçiyor. Bu tarlası için kendisine bir yazı gönderildi ve tapu bedeli de 4 milyon 200 bin lira çıktı. Diğer çiftçilerin olduğu gibi Şaban Beleş'in de bu yüksek ücreti ödeyecek gücü yok.
Sürekli artıyor. Ben bunu nasıl ödeyeceğim, ben onu bilmiyorum yani şu an. Biz alamazsak, gücümüz yoksa yabancılar geliyor, bir bedel veriyor buraya, onu alıyor. Aldığımız 14.469 lira parayla aylık olarak ödeyemeyiz.
Bir de diyorlar ki şimdi TOKİ geldi, el koydu yerlere. 150 seneden beri oturduğumuz yere. Bu TOKİ nasıl el koyuyor? Ama işte bizi yok etmek.
Benim dedemden kalma bu yerler, anladın mı? 150 senedir aynı arsada oturuyorum. Bir emekli maaşım var, anladın mı? 10 senede benim emekli maaşım yetmiyor paraya. Eşim de felç geçirdi. 22 aydır onunla da uğraşıyorum.
Silivri Danamandıra'da tarım arazilerinde olduğu gibi köyün içinde yerleşim yerlerinde de tapu sorunu büyüyor. 75 yaşındaki Hayri Çakır'ın 399 metrekare arsası için 1 milyon 198 bin lira tapu bedeli çıktı. 15 bin lira emekli maaşı alan, felçli eşine bakan Hayri Çakır da bu bedeli ödeyemem diyor.
Bu vaziyette ödeyemeyeceğiz herhalde. Başkası alacak. TOKİ alacakmış. Öyle duyduk.
Yerleşim yerleri de şu an TOKİ ve Kentsel Dönüşüm Başkanlığı tarafından emlak müzadeye oturduğumuz yerler satışa çıkarılıyor. Bir dönümü de 3 milyona geliyor.
Tarlalar gibi oturdukları evlerin arsalarını da kaybetmek istemiyorlar.
Devletimizden yardım bekliyoruz.
Evet efendim, şimdi bakın. TOKİ diyorlar, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı diyorlar. Bu mu kentsel dönüşüm? TOKİ'nin işi bu mu? Yani mesela bu köyden söz edeyim. Manda sütü, manda yoğurdu tavsiye ediliyor ya. En iyi manda sütü oradan çıkar. Nasıl olacak peki bu iş? Bir yandan öyle tavsiye et, bir yandan burada bu mandayı yetiştiren insanları yerinden et. En iyi barbunya oradan çıkar. Onun hemen yanında Sayalar diye bir köy var. Orası da öyle. En iyi kırmızı biber. Efendim onun yanında Çayırdere diye bir köy var. Orada da aynı mesele var. Memleketin her yerinde bu meseleler var. Ne oluyor? Efendim para bulmak için bir şekilde lazım ya para işte iktidara. Bir şekilde bunlar işte TOKİ söylendiği şekilde ise işte TOKİ ya da o diğer kurumlar aracılığıyla satışa çıkarılıyor. Köylü alamıyor falan. Sonra birileri alıyor. Alanlar da gidiyorlar oraya, tarım mı yapıyorlar? Yok. Arada gidecekler, mangal yapacaklar diye Türk tarımını hobi bahçesine çeviriyorlar. Tarım hobi değildir ya. Bu ülkede tarımı köylü yapar. Aksi takdirde bu ucuzluk bitmez. Bu gelmez. Gelmez. Ucuzlama filan. Beklersiniz çok.